Arkadaşlar şimdi maç videosu çekiyoruz. Şimdi kanalımıza abone olmayı ve
Like atmayı ve beğenmeyi unutmayınız.
evet beğenmeyi ve like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Şimdi gördüğünüz gibi küçük basketbol topuyla maç videosu çekiyoruz.
Evet.
Ben Türkiye Spor, siz
Aslan parçası. Galatasaray.
yani Galatasaray. Şimdi başlıyoruz.
Hayır, aslan parçası.
Aslan parçası da Galatasaray sayılır. Şimdi başlıyoruz. Ben tek, onlar ikisi. Hadi.
Haydi. Başlıyoruz.
Şimdi başlıyoruz.
İlk şutumuzu atıyoruz.
Geç geç. Şimdi bir roşata çekeyim. Arkadaşlar olmadı.
Gol! Gol arkadaşlar.
Arkadaşlar bir gol attılar.
1-0.
Galatasaray 1, Türkiye 0.
Bir yere yapalım mı?
Yok yazmayalım. Gel lan.
Oh my God. Bacak attı.
Arkadaşlar korner oldu. Kullanıyoruz.
No.
Kullanıldı. Hayır.
At.
Oh.
Gol. Tutamadı ama gol alamadı.
Arkadaşlar direğe çarptı.
Ama gol olmadı.
Oh.
Aa!
Arkadaşlar gol olmadı.
Kullandı.
1-0. Oha.
Gol değil arkadaşlar.
Arkadaşlar yine gol olmadı. Bak. Gol! Gol gol gol!
Ya ama gitti, ağlamıyorum.
Türkiye 1, Galatasaray 1.
Dur alayım. Arkadaşlar Türk Sporu kazansa abone olun. Galatasaray kazansa da like atınız.
Evet.
Al. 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 At.
Arkadaşlar düz durdum, dizime çarptı.
Gol.
Gol değil.
Gol. Ben. Oh.
Arkadaşlar tuttum.
Top nerede?
Arkadaşlar gol olmuyor. Gol gol gol. Galatasaray 1, Türkiye Spor 2. Ah. Ah.
El yaptı.
Kalemin önünde. Gol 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 gol.
Olmadı, olmadı, sobaya değdi. Bilmiyorum, ben atmam.
Arkadaşlar bu arada 10 gol atan kazanır. Tuttum arkadaşlar. Türkiye 3, Galatasaray 1.
Arkadaşlar Emir atıyor. Emir atıyor. Emir atacak artık, vuruşlarına bakın, iyi izleyin. Al Emir, sana attım.
Emir şimdi atıyor. Emir gel at.
Emir sen sıra şimdi.
Oh. Arkadaşlar bir tane şut çekti, öldü. Şimdi gol attılar.
Ben şimdi oynuyorum.
Galatasaray 2, Türkiye 3.
Sen kaleci ol. Hayır. Emir kaleci ol.
Devam ediyoruz.
Emir sen kaleci ol. Gol!
Hayır. Arkadaşlar Galatasaray 3, Türkiye Spor 3.
Emir gel sana. Gol!
Arkadaşlar yine gol attılar ya.
4-3.
Galatasaray
Galatasaray 4. Türk Sporu 3.
4, Türkiye 3. Ah. Aydım. Hayır arkadaşlar yine gol attılar.
Gol! Galatasaray 5. Türk Sporu 3.
Türkiye 3, Galatasaray 5. Gelin lan. Kerem Aktürkoğlu'yu sinirlendirdiniz. Gol gol gol.
Dur ben kaleci olayım.
Duru du du.
Sen git. Gol oldu.
Ver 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 ver.
Gol!
Arkadaşlar Türkiye 4, Galatasaray 6.
Biz kazanıyoruz.
10'da bitiyor maç.
4 tane kaldığına göre. Dur ben atayım.
Gol!
Ben atayım.
Gol gol gol!
Çünkü değil.
Direkt direkt üstü. Galatasaray 6, Türkiye 5. Geliyor. Geliyor geliyor.
Lan!
Bana gol atıyorsun. Gel be. Alamıyorum ben.
Hadi.
Dur. Tamam. At. At. Gol.
Arkadaşlar Galatasaray 7, Türkiye 5.
Bu sefer sen kaleci. Ben olmayacağım. Sen kaleci.
Gelin lan. Gelin lan. Gelin lan.
Lan çok mutluyum ben açıyorum.
Hiçbiri de gol olmadı.
Evet, kızart bakalım. Kızart bakalım. Hadi.
Direkt üstü.
Hayır ya, sen kalecisin. Oy. Bak dedim öyle kaleci olmuyor.
Arkadaşlar bir şey yok.
Televizyona göstermeyeceğim.
Maç devam.
8 8 9 10. Galatasaray 8, Türkiye 5. Sen kaleci.
Galatasaray 8, Türkiye 5.
Sen kaleci.
Devam.
Ben attım. Gol olmadı arkadaşlar. Kaleci de iyiyim.
Hayır.
Gol!
Direkt, direkt, direkt.
Gol, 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 gol. Oy. Gol.
Gol.
Ben etmedim.
Türkiye 6, Galatasaray
At! Kızlar. 8.
8.
At. Gol! Galatasaray 9, Türkiye 6.
Ya. Oh!
Ananı bunu olacaktı.
<laughs> Oha!
Arkadaşlar çok iyi attı.
Hayır. Direkt.
8. Biz 9'da. Gol! 16.
16 oldu arkadaşlar.
Biz kazandık.
16 oldu arkadaşlar. Şimdi penaltılara geçiyoruz. Penaltılarda kim 5 gol atarsa o kazanır. Bu taraf. Bu taraf. Bu taraf. Siz de hanginiz kalecisiniz?
Ben.
Tamam, bu kaleci burada kal. Birinci penaltıyı atıyorum. Eğer gol yerse 1-0.
Hayır, hepsi yok ama bu bence de tek var.
Tamam. Hayır ya arkadaşlar, gol olmadı.
Şimdi sen kaleci, ben attım.
Ve geç o.
Oh.
Gol değil. Dışarıya attı. Gol! Arkadaşlar 1-0.
10-0. Türkiye 1. Galatasaray
0. Gitsene.
Gol.
Gol değil, direkt dışı.
Abi bu ne biçim ya?
Şimdi ben atacağım. Gol!
2 2.
Türkiye 2, Galatasaray 0.
Gol!
Türkiye 2, Galatasaray 1. Gol değil.
Tuttum arkadaşlar. Dizime vurdu.
Devam ki.
Gol!
Arkadaşlar bu ne ya? Gol olmadı.
Gol!
İşte gol oldu. Gol olmadı. Türkiye 2, Galatasaray 2.
Doğru. Türkiye 2, Galatasaray 2. 2-2 kaldık.
Ah. Hayır.
Tuttum. Yine 0 aldı.
Gol olmadı.
Özüme 0 almıştı. 3'ü yaparsam, 3'ü atarsam abone olun. Gol!
Attı ya.
Abone olmayı unutmayınız. 100.000 like istiyoruz. Bir de abone.
Atarsam
Beğenmeyi de unutmayınız.
10 abone. 10.000 abone. 10.000 abone istiyoruz. Siz yaparsınız. Gol!
Galatasaray 3.
Türkiye 3.
Gol! Galatasaray 4. Türkiye 3.
3.
Hayır.
Tuttum.
Arkadaşlar tuttu ya.
Arkadaşlar bunu atarsam 100.000 like'ı bana atın. 2 tane 100.000 like.
Atamadı arkadaşlar.
Diz de eksi.
Türkiye 4, Türkiye 3, Galatasaray 4. Sana yeter lan. Arkadaşlar Türkiye 4, Galatasaray 4.
Hayır ama ben şükür alamadım.
Orası da sayılıyor. Hayır, orası sayılmıyor. Tamam.
Değil mi?
Hadi. Hadi.
Ya.
Tuttum.
Arkadaşlar 4-4'e kaldık.
Olmadı.
Galatasaray 4, Türkiye 4.
Şimdi bu golü atarsam maçı bitiriyoruz.
Bu bir şey diyeceğim.
Geliyor.
Kim 5 yaparsa onu takibe alın.
Arkadaşlar Türkiye 5, Galatasaray 4. Maç sona erdi. Başka bir video istiyorsanız yorumlarda yazın.
Hangi video istiyorsanız onu yazın ki çekelim.
Evet. Şimdi görüşmek üzere.
Abi 100.000 abone atmayı da unutmayınız.
Başka bir videoda çekelim. 100.000 abone istiyoruz. Görüşürüz. Ha şu anda 100.000 abone gelirse başka bir yerde maç videosu çekeceğiz. Şimdi kapatıyoruz.
Takip etmeyi de unutmayınız.
Evet. TikTok hesabım yoktu ama YouTube hesabım var. Adım Yusuf 02.
Bir dahaki videoya görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.